Selamlar dostlarım, Cabal Online Force Archer serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önceden söylediğim gibi önceliğimiz rank up'ı yapmamız gerekiyor. Onun için ne demiştik sizlerle birlikte? Undead Ground'a geleceğimizi söylemiştik. Undead Ground'a gelebilmemiz için Blood Ice'deki Undead Ground kapısına geldik. Buradan Undead Ground'a geçtik arkadaşlar. Buradaki moblardan 10 tane kesmemizi istiyor bizden. Bunları hemen bir halledelim. Evet. 5 tanesini kestik bile. Hızlı ve seri bir şekilde kesiyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir avantaj. Son bir adet boss'umuz kaldı. Daha doğrusu mobumuz kaldı. Boss diyecektim az kalsın. Evet. Onu da kestik. Şimdi gidip artık dediğimiz gibi Ruina Station kartlarına girebiliriz. 10 tane elimizde bedelsiz kartımız mevcut ve bu 10 tane kartın her birisine gireceğiz arkadaşlar. Teker teker. Peki Ruina Station nerede? Değil mi? Herkes bunu merak ediyor. Şimdi arkadaşlar Ruina Station şurada, Fort Ruina'da gördüğünüz gibi Port Lux, daha doğrusu şurada. Ruina Station Missing Dungeon. 70 level ile 200 level arasında giriş yapabiliyorsunuz ve bir tane karta ihtiyacınız oluyor. Gidip hemen yapalım. Günlük görevimiz var burada. Bu kalsın şimdilik. Evet dostlarım, zindanın girişine geldik. Enter deyip girelim. Challenge deyip başlıyoruz arkadaşlar. Yarım saatimiz var burada. Gördüğünüz gibi burası zorlayıcı bir zindan. Moblara verdiğimiz hasardan da anlaşıldığı gibi şuradaki hasar barına bakın. Burayı temizleye temizleye ilerleyemeyiz arkadaşlar. O yüzden sadece görevleri yapıp bossları kese kese ilerleyeceğim. Çünkü öteki türlü çok fazla zaman kaybına yol açacak. Zaten burada da yapmamız gereken şey bossları kesip ilerlemek. Ayrıca şuralardaki case'leri toplamak. Başka da bir şey yok yani. Evet, 4 tanesini kestik bile. Şuradaki case'lerden bize bazen para, bazen item, bazen de upgrade parchment, daha doğrusu upgrade core veriyor. Böyle gördüğünüz gibi bu item zaten vardı bende. Evet, 8 tane oldu. Bu arada fazla hasar yiyoruz. GM buff'ımız bitti bitecek ve başka da buff'ımız yok yani. Ondan kaynaklı. Yani belki tamamlayamayabiliriz yani şu zindanı düşünün. Evet, bir tane item düştü gördüğünüz gibi. Bir tane disk düştü. Evet arkadaşlar, artık ilerleyebiliriz. Ulan hasar çok fazla. Buralarda bir tane box olacaktı. Şu T1 boss'unu keseceğim. Onun için öncelikle şu arkadaşı bir şey yapalım. Açalım. Ardından burayı bu şekilde temizleyeceğiz arkadaşlar. Boss'u kestik. Kestiğimiz boss'tan chest çıkıyor bakın. Chest'i aldıktan sonra çıkabiliriz buradan. Çünkü başka bir şey yapmamıza gerek yok. Hızlıca ilerleyip devam edeceğim çünkü buralarda takıldığımız zaman işlerimiz bayağı sıkıntıya biniyor. Şuralarda bir yerde bir tane daha chest olacak. Evet, chest'imiz şurada bir yerlerde ama gel gelelim biz boss'umuzu keselim. Arkadaşlar buralarda bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Hepsini temizlemeye kalktığınız zaman bu haritayı bitiremezsiniz. Açık ve net söylüyorum ben size. Bu haritayı bitirmek istiyorsanız maalesef ve üzülerek söylüyorum ki bu levellerde, yani 80 levelde girip bu şekilde bitiremezsiniz. O yüzden ne yapacağız? Görevimizi tamamlayıp 10 tane Geri kalanına girmeyeceğiz. Çünkü şey yapmaya gerek yok. Ölmeye gerek yok arkadaşlar. Şurada bir tane box'ımız var. Onu alacağız. Bunun içerisinden ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Para çıktı sadece. Başka box var mı buralarda? Ha, bir tane de şurada var. Evet, bir tane Force Core çıktı. Bakın öldük. Görüyor musunuz? Sizi şimdi en başa atıyor gördüğünüz gibi. Ama merak etmeyin, bu en başa atmasının önemi yok. Çünkü kestiğiniz yerdesiniz. Yani kestiğiniz bütün mobları. Ve o yüzden direkt olarak açtığınız kapıya doğru ilerleyin. Arkadaşlar bu dungeon'a 80 levelde bir daha girmem. Açık ve net söylüyorum sizlere. Çünkü 80 levelde bu dungeon'a girersek mahvoluruz. Son boss'u bir kere kesip çıkacağım. Buralarda bir yerde bir tane daha box olacaktı. Bak tam şurada. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Evet, bunu da aldık. Gidebiliriz. Şuradaki ekskavatörü keseceğiz şimdi. Boşuna uğraşıyoruz. Ciddi söylüyorum size. Ekskavatörü kesmemiz gerekiyor değil mi? Geçen bölümde hatırlarsınız belki 100-120 itemlerini aldıktan sonra girelim dedim. Nedenini şimdi anlatabiliyor muyum size arkadaşlar? Sizce bu levelde bu riski almaya gerek var mı? 10 tane karttan bir tanesi çöpe gitti bak mesela. 3 kere öldük. Yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama ben bu dungeon'dan çıkıyorum. Görev yapmaya gideceğim. Çünkü gerek yok. Anladınız mı? Hiç şey yapmaya gerek yok. Yani niye risk alayım ki boşu boşuna? Zaten giderim görevlerimi yaparım daha iyi. Risk almaya gerek yok yani o yüzden. Çünkü bir kere girdik mi geri kalanını tamamlamam gerekecek. En azından nasıl işleyeceğinizi gördünüz. 80 levelde asla bu dungeon'a girmeyin. You can't access Portal Inferno değil zaten benim gitmem gereken yer. Port Lux. Nasıl işleyişini gördüğünüze göre yani bundan sonra artık gireceğinizi sanmıyorum. 80 levelde girilmez. Burada Advanced Beginning'de gelirsin buraya, tamam mı? Burada teker teker görevlerini verirsin. Bak Key of Chaos 3. seviyesini falan veriyor. Ondan sonra burada bak burada daha gelecek kartlarınız var. 120 levelde size bir tane zırh verecek. Ondan sonra istediğiniz kadar girebilirsiniz. Pardon, item verecek. Yani elinizi güçlendirdikten sonra gidebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi gidelim şu şeyi yapalım. Daha doğrusu tamamlayalım. Evet, quest'imize geldik. Tamam, burası değil lan. Quest'imize geldik, tamamladık. Enter dedik. Bir tane daha Mastercard verdi. Ve bakın görevi olarak bir tane daha Mastercard geldiğine göre bunun da süresi olmadığı için yani girdik. 10 tane vardı elimizde, 9'a düştü. Bir tane quest'ten verdi. Tekrar 10'a düştü yani arkadaşlar. Ve zaman sınırı olmadığı için bunların istediğim zaman girerim. Pekala. Şimdi ne yapıyoruz? Fort Lux'a geçeceğiz. Görevlerimizi yapmak üzere. Pardon. Fort Rena'ya geçeceğiz. Arkadaşlar bu bölüm dungeon sözümü tutamadığım için özür dilerim sizden. Çünkü yediğimiz hasarı görüyorsunuz. Ve bu hasarla başa çıkabilmemiz için bizim en az olmamız gereken şey 100 level ve üzeri. Ha, tamamını tamamlayıp ilerlemek içinse tahminimce 200 level olmamız gerekecek. Evet, görevin ilk kısmına geldik. Daha doğrusu haritaya geldik. Birazdan görevlere gidip yapmaya başlayacağız. Evet Sirius'cum, hadi başlayalım görevlere. Konuşma görevimiz var.
Şöyle teslim ettik. 3.7'yi aldık. 81. seviyeye ulaştık bile. City Dungeon. Okey. Buraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Onun için nereden geçeceğiz? Aynen öyle. Buradan dolaşıp buradan girip buradan çıkacağız. Bu arkadaş 200 level burada dungeon'a girip çıkış yapıyor. Excavator Alpha. Bu adam oyun içi boss. Yani haritadaki bosslardan bir tanesi. Ama gel gelelim çerez niyetine burada yeniyor. Dungeon içerisinde yiyemiyorsunuz ama bunu. Titanium Gauntlet çıktı bak mesela. Bak burada. Gördün mü? Görevi. Şuraya gireceksin. Onun için öncelikle şuradan şu merdivenlerden ineceksin. Ardından şuraya geleceksin. Evet, challenge'a başlatalım hemen hızlıca. Mecha alfalarımız, AP'lerimiz mevcut. Direkt ikişer üçer tane itemlerimizi aldık. Devam ediyoruz. Bir sonraki odaya geçtik şimdi. Bakalım burada bize bir şey verecek mi? Örümcek de iyiymiş ha. Evet, haritayı tamamladık. 67K XP'yi aldık. Gidip görevi tamamlayacağız. Oradan da sağlam bir XP alacağız. Mecha Excavator gene çıktı burada. Bunu keseceğim. Kestikçe içerisinden item düşecek çünkü. Gene bir item attı. Evet dostlarım, görev için geldik. İçeri girdik. Şöyle görevimizi tamamladık. 82. seviyeye ulaştık. Yeni görev için kontrol konuşmaya girdik. Neredeymiş bu görev? Bu görev burada. Buraya gideceğiz. Peki nasıl gideceğiz? Dolaşacağız buradan böyle dümdüz. Böyle dümdük. Şu arkadaşlar bir şey kazandırır mı bize? Bakalım bir. Şurada bir 3-5 slot kessek. Yok ya. Boşa gold düşer. Başka da bir şey düşmez. Şimdi gittiğimiz yerde bazı arkadaşlar var. Oraya makro kuruyorlar arkadaşlar. Makrodan kastım da şu. Adam makro klavyesi, makro mouse'uyla kodluyor. Kodladıktan sonra orada otomatik bir şekilde atağını ve toplamasını yaptırtıyor. Düşen itemleri de kırdırıyor. Yani şu itemlerden düşüyor. Adam belki 7 slot açmış. 7 slotun tamamını dolduruyor. Sizce var mı? Bence bir tane en azından adam olması lazım burada diye düşünüyorum. Çok güzel. Ekskavatörü keselim hemen. Potumuzun boyutunu da büyütmemiz gerekecek. Çünkü yetersiz kalıyor. 700 HP veriyor. Bu kaç HP veriyor? Bu da 700 HP veriyor. Yetersiz nasıl kalırsın sen ya? Neyse gidelim de. Ağlamaya gerek yok arkadaşlar. Bazen bu şekilde olabiliyor. Skill casting time'larını boş verelim de. Benim eski skill'lerim daha iyiydi sanki. GM buff'ımız olsa burada iş yaparız da GM buff'ımız yok. Zırt pırt excavator çıkıyor zaten. Biz hiç direkt uğraşmadan içeri girelim. Hızlıca başlayalım. Bu kafa nasıl ama? Daha seri yani. Okey, görev tamam. Şuradan tıkladık hemen. Atladık ve gidiyoruz teslim etmeye. Peki şöyle bir şey yapsak. Şunu atıp dur bakayım. Şunu şöyle alıp şunu da şuraya koysak. Şunları da şöyle yapsak nasıl olur? Bence okey. Bunun casting süresi bir tık daha uzun ama sıkıntı yok. Arkadaşlar gidip görevi teslim edeceğiz. Bakalım kaç milyon XP alacağız buradan. Görev burada. Hazır mıyız? 4 milyon XP. Okey dedik ve 83 olduk. Nereye gidiyoruz? İçeri mi gireceğiz? Aynen öyle. Arkadaşlar konuşacağız. Konuştuk ve görev aldık. Yaptık yani, görevi tamamladık. Tekrar içeri gireceğiz. Bizi dışarı atacak.
Şimdi buraya gidebiliriz. Konuşma görevi tarzı bir şey. Bize XP kazandıracak arkadaşlar. 4.4 milyon XP. Tekrar içeri girelim. Verdrax nerede? Port Lux Resist, yani Port Lux Verdrax. Hemen base'ten de hızlıca burası. İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç XP verecek. Bir konuşma görevi daha. Evet, tekrardan Port Lux'a geçmemizi istiyoruz. Geçelim. Pardon, Fort Ruina'ya. Arkadaşlar Fort Ruina'ya geldik. Görevimiz için ilerliyoruz. Adam gene zindan giriyor. Bakın dungeon giriyor. Belki arka arkaya girdiği 10. ya da 20. şey. Bilemeyiz. Evet, görevin bulunduğu gate'e geldik. İçeri girdik. Bir meydan okuma var. Hızlıca burayı da yapalım. Arkadaşlar ufak bir DC sorunu yaşadık. Tekrardan gireceğiz şimdi. İçerideyiz şu anda. Buraları temizleyip görevimizi tamamlayacağız. Şansımız varsa tek mobda temizleriz. Şansımız yoksa kesmeye devam edeceğiz. Evet. İlk odayı bitirdik. Sıra ikinci odada. Şöyle başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci odayı da kestik. Sıra üçüncü odaya geldi. Üçüncü odada boss'umuz var sadece. Daha doğrusu boss da değil. Konuşmamız var. Konuştuk. Dışarı attık kendimizi. Şimdi gidip Port Lux'a rapor vereceğiz. O yüzden hızlıca Port Lux gate'ine doğru gidelim. Evet dostlarım, Port Lux'a geldik. Göreve doğru gidiyoruz. Gate'ten içeri girdik. Verdrax'a görevi tamamlayalım bakalım. 4.6 diyeceğim ben buna. 4 milyon 595 bin 5K için herhalde şey yapmayız, birbirimizi kırmayız. Gördüğünüz gibi 4.6 milyon XP. Görevi tamamladık. Pekala, Port Lux Suzuki'ye gideceğiz. Evet, Fort Ruina'ya geçeceğiz şimdi. Fort Ruina Heidi'ye geçeceğiz. Görevleri alıyoruz. Görevler seri arkadaşlar. O yüzden ister istemez yapıyoruz. Bir de ufaktan bir lag sorunu yaşıyorum galiba. Aslında ben yaşamıyorum da oyunsal kaynaklı diye tahmin ediyorum. Çünkü zaman zaman geri atıyor. Hydra'ya geldik. Konuşuyoruz. Konuştuk. Ve tekrar Abandoned House'a gidiyoruz. Oyunun neredeyse ilk 100 leveline kadar konuşma görevleri şeklinde ilerliyor. Yani av ve konuşma, av konuşma, av konuşma. Ve çok ciddi anlamda XP veriyor. 4.6 milyon XP'den anlaşıldığı gibi. Evet, geldik bakalım ne verecek bize. 4.7 yani 4.8 aslında da 4 milyon 784 bin 16K XP kimse herhalde şey yapmaz. Sorgulamaz diyorum. 4.8 M XP diyorum ben bu görev için. Kabul ettik, 85 leveliz. Port Lux'a geçeceğiz arkadaşlar görevimiz için. Görevimize geldik arkadaşlar. Yine bir konuşma görevi. Yes, did you find dedik. OK dedik. At bizi dışarı. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi Portal Manager'e gideceğiz. Bir dakika. Portal Manager'deki XP'yi göremedim ama 4.9'a yakındı galiba. Evet, Portal Management, Connect Management. Bir tane Mechamander keseceğiz arkadaşlar. Ha bu arada kaç milyon XP geleceğini gördünüz mü şurada? 5.2 16K için kimse herhalde sorgulamaz. Arkadaşlar Fort Ruina'ya geçtik. Mechamander için haritada gösterilen noktaya gideceğiz. Excavator Alpha. Ben seni bir tur keseyim birader. Mechamender'ın artılısını keseceğiz arkadaşlar. Şunu yani. Evet, görevi tamamladık, bu kadar. Şimdi gidip 5.2K 2M'lik XP'mizi alabiliriz. Evet. 16K için sorguluyor musunuz? Ben sorgulamıyorum. Arkadaşlar 5.2M XP dedik. Yeni görevimiz Hills Laboratuvarı. Kaç M XP vereceğine bakalım mı beraber? Neyse bakmayalım, gidelim. Şu an için göstermiyor zaten. Evet, Hills Laboratuvarı'na geçiyoruz. Bir challenge meydan okumamız var. Orc mage'leri falan filan. Bunlar kolay şeyler. Güzel güzel iki tane item aldık bak mesela. Hills Laboratuvarı'na girmeden önceki son çıkışa geldik arkadaşlar. Artık girebiliriz. 1.3M temizlediğimiz için XP'mizi aldık. Bizi dışarı atacak tekrar. Underground House'a geçeceğiz şimdi. Yani şuraya. Blood Ice'a geçiyoruz o yüzden. Evet arkadaşlar, fiyatı kıracağımı söylemiştim geçen videoda. 15M'den 5M'e çektik fiyatı. Bak nasıl anında alındı. Hazır gelmişken şunları da bir parçalayalım hemen. Bu Force Cove'u da atalım da. Şurada bir görevimiz mevcut arkadaşlar. Şunlar ne olduğuna bir bakalım. Keller Core Alchemist. Ne olduğuna bir bakalım. Blood Ice, Mr. of Powers. Tamam. Keller Core Alchemist Power PTB. Neyse biz gidip görevlerimizi yapmaya devam edelim. Bunun için Undead Ground'a geçiyoruz. Yine Discord yedik. DC yedik. Undead Ground. Evet arkadaşlar, teleportu gerçekleştirdik. Haritaya geldik. Şimdi gidelim ve görevimizi yapalım. Bakalım ne verecek bize. 5.4 milyon XP. Desert Scream'e geçmemizi istiyor bizden. Şuraya. Tamam. Hızlıca Desert Scream'e geçiyorum arkadaşlar. Görevi tamamladık. Şimdi tekrar şuraya da konuşmaya geçeceğiz. Bu konuşma görevini de tamamladık. Tekrardan maalesef buraya gitmemiz gerekiyor. Pardon. House of Sirius'a gideceğiz. Yani Blood Ice'a. Evet dostlarım, Undead Ground'a tekrar geldik. Şimdi şuradaki gate'e doğru gidelim bakalım. Büyük ihtimalle görevi kabul edecek ama gate'e girmezsek acaba nereye gideceğimizi merak ediyorum. Ama gireceğini tahmin ediyorum. Girdik. Evet arkadaşlar, hazırsanız 5.6 milyon XP. Daha ne isteyelim? Evet, Green Despair'e geçeceğiz. Konuşmalarımız mevcut. Ama onun için Blood Ice'tan geçmemiz gerekiyor tabii ki. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Okay. Görev bizden ne istiyor biliyor musunuz? Lake in Dusk'a girmemizi istiyor. Var mı üstümüzde Lake in Dusk? Yani map part yok. Blood Ice'tan gidip bir map part alalım. Gidip girelim ondan sonra. Evet, bir tane map part aldık. Gidip hızlıca map part'a girelim bakalım. Bakalım bu levelde item atacak mı bize? Ben onu da merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar map part için geldik. Lake in Dusk'a giriyoruz. Challenge dedik. Ortalıktaki bütün her şeyi temizleyelim tekrar. Bakalım bize item atacak mı? Şu anda üzerimizde item yok arkadaşlar, ona göre. Şuraları bir temizleyelim bakalım. Auto attack bozulmuş. Options'tan bakacağım şimdi. Şimdi açtık auto attack'ı. Bazen kapatabiliyorlar böyle.
Sürekli DC yediğiniz zaman. Arkadaşlar görev şu bak. Konuşmamız istenen. Evet, boss'tan bir item aldık. Şu görevi de tamamladık. Şu haritayı da tamamlayıp ardından gidelim. Bir em para verdik. Umarım parayı çıkartırız en azından. Evet, bir item daha aldık. Hatta evet, bir item daha aldık. Şu şeyi şuraya ayıralım. Ben gene bir 10-13 item arasında bir item bekliyorum açıkçası. Bakın mesela şöyle drop rate itemler var. Box drop rate artı 4 diyor. Bazen item drop rate itemler şeyler var. İtemler oluyor. Onlardan da item artışı geliyor. Bunları bulabilirseniz güzel işler yapılabiliyor arkadaşlar. Ben bazen yani eskiden oynadığım zamanlarda şu drop rate itemlerin setini yapıyordum. Atıyorum mesela üzerimde kaç parça varsa işte kollar, eller, zartlar, zurtlar falan ekstra %20, %30 drop rate'lere kadar çıkartıyorduk. Evet, ikinci odanın, ilk odanın son boss'undayız. İlk odanın daha doğrusu üçüncü boss'undayız. Buradan da bir upgrade core love verdi. Güzel. Yani şu anda sadece verdiğimizi aldık diyebilirim. Evet, boss'u kesiyoruz. Buradan da bir item aldık. Aslında bir de birkaç item aldık. Gördüğünüz gibi. 7 tane item aldık toplamda. 79. seviyeye ulaştık arkadaşlar. Pardon, 89. seviye. Ve hala da 9K 10K XP geliyor yani. Yaptığım her atakta. Evet. Görevi tamamladık. Dungeon'ı tamamladık. Teleport atıp içeri girip görevi tamamlayabiliriz. Buradan da 5.8.5 5M850K XP aldık. İyi XP yani. Çok iyi XP. Mage Alchemist'e gideceğiz. Buradaki görevimizi de yapacağız. Evet arkadaşlar, görev için geldik. Give the card dedik. Bunu dedik. Bunu dedik. Sonra burada bunları dedik. Go to Sirius dedik. Ne yapıyoruz? Town atıyoruz. Şu arkadaşa girebiliyor muyuz? Arkadan girebiliyoruz. Sirius'e geldik. 3M daha XP'mizi aldık. 90 level'e ulaştık arkadaşlar. İçeri girip tekrar görevimizi alacağız. Ardından bu arkadaşa geldik. Tekrar burada. Bakalım bu sefer bizden ne isteyecek. Evet arkadaşlar. Gene zorlu bir rank up görevi bizleri bekliyor. Diyeceksiniz ki ne zorluğu var bu görevlerin. Çok basit yapıyorsun sen. Şu arkadaş rank up görevi yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar, Dead Soldier Ice Haunted Zombie. Dead Soldiers burada var. Burada var. Ice Haunted Zombie için de kuleye girmemiz gerekiyor. Yani gene bir macera bizleri bekleyecek. Şimdi önceliğimiz Blood Ice'e gidip günlük görevi vermek. Ardından Undead Ground'a gideceğiz ve görevleri yapacağız. Undead Ground geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi toplamda da 8 item attı arkadaşlar. 90 leveliz ve hala daha item atıyor yani. Güzel bir şey. Şunları hemen kıralım. Bir tanesi kırılmıyor. Harika. Evet dostlarım, görev için geldik. Go to inside dedik. Ağlamalar, salya sümük ağlamalar. 3 MXP'mizi daha aldık. Tekrar gidip içeri gireceğiz ve bir görev daha alacağız. Evet, Undead Ground'un şurasına gideceğiz şimdi. Ya da sonra. Bu arkadaşları keselim bakalım. Belki içlerinden 3-5 de olsa bir şey çıkar. Sanmıyorum pek çıkacağını ama. Evet arkadaşlar, bizlik bu kadar diyelim.
Bu bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Büyük ihtimalle önceliğimiz görev ve XP kasmak olacak. Ardından da tekrardan şu görevleri yapacağız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize dikkat edin diyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.